Buyurun.
Yani biz bu alemin merkezinde miyiz?
Bu dünya olarak mı diyorsun?
Evet, yani mesela bizim üstümüzde bir kosmos var, uzay.
Evet, kozmos.
Bir de içimizde aynı şekilde var.
Hı hı.
Öyle düşünürsek biz merkezde miyiz?
Hazreti Allah 18 bin alemin ortasına bizi koymuş. Ortasına da Habibullah'ı koymuş. Öyle bir galaksiler var şimdi şu anda. Mesela bir Samanyolu'nun içerisine bizi koydukları zaman öyle zannediyorum ki 250 milyon tane Samanyolu var. Ama Samanyolu'nun içine girdiğimiz zaman bilmem kaç milyon ışık hızıyla gittiğin zaman onun etrafındaki olan şeyleri görebiliyorsun, hissedebiliyorsun. Onu içine alabilecek olan ayrıyetten ayrı galaksiler var. Yani Samanyolu'nu içine alabilecek. Bu galaksileri de içine alabilecek olan bir de kara delikler var. Solucan dedikleri. Bunların zikirleri vardır. Mesela bugün öyle zannediyorum bu birkaç sene içerisinde ya alırlar ya aldılar. Aynı kalp ritmi gibi olacak. Bu şekilde çıkaracak sesi. Allah'ı zikrettiğini insanlar kalbi zikrettiğini zikir ehilleri anlayacak. Kara delikler.
Nurdan nura ulaşmak gibi.
Kara deliklerden bahsediyor. Aynı o ses çıkaracak. Bu şekilde. Ya inanılmaz bir şey. Bugün kafa yetmiyor, akıl da tartmıyor bu meseleyi. Denizdeki bir kum tanesi gibiyiz biz. Denizin ortasında bir kum tanesi gibiyiz şu anda. Düşünüyorsun, Hazreti Allah diyorsun, sadece bu kadarcık evreni bizim için mi yarattı diye düşünüyorsun. Allah da buyuruyor ki sizden akılları da var diyor. Hadi bakalım. Onlar kim? Yer ehliyle gök ehlinin arasında yaşayan bir mahlukat var. Yer ehliyle gök ehlinin arasında yaşayan, hiçbir zaman yeryüzüne inmeyen bir mahlukat var. Şimdi biz teknoloji olarak bugün eremediğim birçok şeyler var. Bu atmosferin içerisinde, sadece bu atmosferin içerisinden bahsedelim biraz. Trafik yolları var. Hava yolları var. 90 kilometre sabit hızda giden, 150 kilometre sabit hızda giden, 200 kilometre sabit hızda giden, 400 kilometre sabit hızda giden, 1000 kilometre hızla sabit giden yollar var. Bir kuş onların içerisine yola girdiği zaman, kanatlarını açtığı zaman hiç kanat çırpmadan ta Afrika'ya gidebilecek hava yolları var. 200 kilometreyle gideni var, 300 kilometreyle gideni var, 400 kilometreyle gideni var. Hava yolları var Ömer abi. Bu atmosferin içinde sadece. Burada. 1000 kilometreye kadar gidenleri de var. Bu atmosferin dışında olan ayrıyetten yaşayan canlılar var. Ama hiç yeryüzüne inmemiş daha. Gelmemiş. Bir de bu zamanın içerisinde atmosferin Dış tarafında 1000 sene sonraki olan zaman var. 1000 sene gerideki olan zaman da var. Enteresan bir şey söyleyeyim şimdi. Yani öyle bir Allah tasarruf verse, olayına olan kişiler de var. Adem Aleyhisselam'ın zamanına gidip oturup muhabbet edebilirsin. Ondan dünyanın içerisinde o zamanki olan olayları görebilirsin. 10 saniye sonra da tekrar yerine gelip muhabbet edebilirsin.
An meselesi olan meseleler değil mi bunlar?
Aynı şekilde bu zaman içerisinden 500 sene ileri gidip 500 sene sonra filanca ülkede kim cumhurbaşkanı olacak, kim oturacak, kim nasıl şekilde gelecek, onunla muhabbet edip onun evlatlarının isimlerine, karısının ismine, kendi ismini bilip tekrar aynı yere gelebilirsin. Buna da tayyi zaman <laughs> diyorlar.
Efendim o zaman biz yaşanmışı yaşıyoruz.
Bilmiyorum artık.
Kalem kırıldı meselesi.
Yaşadık mı hiç acaba? Bir de o var. Bir de yaşadık mı?